Yaşar ağa. Beni tehdit eden kimse çok yaşamadı. Hadi seni göreyim. Hadi seni göreyim. Bir gram toz mu geçireceksin? Üstüne yağmur yağacak. Yıldırım düşecek. Tırının lastiği değil kendi patlayacak. İsmimi biliyorsun. Bir daha duymak istersen bir daha söylerim.
Yandım Fatma, yanıyorum! Yanıyorum! Yanıyorum!
Beni burada öldür. Yoksa ben sana unutamayacağım bir madalya takarım. I would like to have the dessert menu, please. I heard American apple pie is very famous. Am I wrong?
Abi bana da künefe.
Çocuk öldürmek hangi racona sığar Çakır?
Evet ama sen söyledin parolasız kumandanı bile bırakma diye.
Doğru, buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
Her ne olursan ol, ölürsün. Yaşamak, yalvarmaya değecek bir şey değildir.